Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'ın kirli oyunu açık açık itiraf ettiler. Değerli izleyenler, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye'ye F on altı satışı yapmayın sözleriyle başlayan gerilim her geçen gün tırmanıyor. Yunan basını son olarak Atina'nın kirli oyununu yazdı. Buna göre Yunanistan'ın uluslararası alanda Türkiye karşıtı bir atmosfer yaratmaya çalışıyor. Gayri askeri statüdeki adaları silahlandırması ve on iki mil iddialarıyla bölgede gerilimi daha da tırmandıran Yunanistan'da Başkan Erdoğan'ın sözleri gündemden düşmüyor. Yunanistan'ın Türkiye'yi tehdit etmediğini ileri süren Kathimerini gazetesi, Türkiye'yi revizyonist politika izlemekle suçladı. Gazete, Atina'nın bölgesel ve küresel düzeyde Türkiye karşıtı bir atmosfer yaratmaya çalıştığını yazdı. Dede Ağaç'ı adeta bir cephanelik haline getiren Yunanistan'ın ülkenin stratejik gücünün arttığını belirtti. Haberde Yunanistan'ın böylece Ankara'yı NATO planlaması içinde gereksiz kılabileceği öne sürüldü. Gazete Atina'nın ayrıca Yunan-Amerikan lobisini kullanarak A B D ve Türkiye arasındaki F on altı satışı ve modernizasyonu sürecini engellemeye çalıştığını itiraf etti. Yeni Dassault Rafale uçağı, güncellenen F on altı Viper jetleri ve olası Lockheed F otuz beş alımı sayesinde de hava üstünlüğü sağlayacağını iddia etti. Gazete, Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ni de denkleme dahil ederek Türkiye'nin adaylık sürecini inceleyen komisyonun kararlarını da etkilediğini açık açık yazdı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.